Vali ne yapmaya çalışıyor? Mustafa Kemal'e mevlüt okutacak ve Mustafa Kemal'e rahmet okutturacak. Yani insanlar orada dua edecekler, Mustafa Kemal'e rahmet okuyacaklar. Şimdi soru şu: Mustafa Kemal dine inanan bir insan mıydı? Mustafa Kemal peygamberin peygamberliğine inanan bir insan mıydı? Mustafa Kemal Allah'ın insanları yarattığına inanan bir insan mıydı? Mesela şu anda bizim elimizde devlet tarafından basılmış Mustafa Kemal'in eserleri var. İşte örnek veriyorum, onun yaşadığı dönemde ortaokulda ve lisede okutulan bir tarih kitabı var. İslam tarihi bölümünü özellikle Mustafa Kemal hazırlattırıyor. Bizim elimizde şu anda basılmış Mustafa Kemal'in bütün eserleri diye o kendi yani yazmış olduğu Mustafa Kemal'in eserleri var. Mustafa Kemal peygambere şöyle bakıyor. Diyor ki Muhammed bazılarının iddia ettiği gibi bir derviş değildir. Yani hani böyle köşesine çekilmiş, tesbih çeken bir derviş değildir. Bir derviş diyor Uhud Savaşı gibi bir muharebenin planını hazırlayamaz. Yani siyasi bir deha, askeri bir deha olduğunu söylüyor. Fakat diyor Muhammed Arapların içinden çıkmış bir ıslahatçıdır. Arapları terbiye etmek için, Arapları ıslah etmek için, bir imparatorluğa dönüştürmek için düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş ve Kur'an'ı yazmıştır. Yani Araplara bir program olarak, anayasa olarak Kur'an'ı yazmıştır. Fakat diyor daha sonra kendisi bunun tabiatüstü bir kuvvet tarafından kendisine verildiğini iddia etmiştir. Yani şimdi Mustafa Kemal'e göre Allah Resulü peygamber değil. Allah Resulü'nün bize okuduğu Kur'an-ı Kerim vahiy değil. Yani peygamberimizin kendi yazmış olduğu bir şey. Haşa ve kella. Peki biz böyle bir adama Süleyman Çelebi'nin peygamberin ruhu şad olsun diye yazdığı Vesiletün Necat kitabını okuduğumuzda biz bu insana iyilik mi yapmış olacağız, kötülük mü yapmış olacağız? Bana sorarsanız kötülük yapmış olacağız. Bir ateisti götürüp camide yıkayıp kefenleyip namazını kılıp defnetmek nasıl o ateiste yapılacak olan bir kötülükse, ona yapılacak olan bir hakaretse, ben Allah'a inanmıyorum diyen, ben kitaba inanmıyorum diyen, ben nübüvvete inanmıyorum diyen bir lidere, bunu okul kitaplarına ders olarak yazmış, insanlara okutmuş, ülkenin de böyle yetişmesini istemiş bir lidere ben buna mevlüt okutacağım, ben buna rahmet okutacağım demek bu ona yapılmış olan bir iyilik değil. Ona da onun bırakmış olduğu fikre de yapılmış olan en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Şimdi o zaman bizim şu soruyu sormamız lazım. Peygamberin peygamber olduğuna inanmayan, Kur'an'ın Kur'an olduğuna inanmayan, Allah'ın yaratıcı olduğuna inanmayan, İslamiyet'in de peygamberin kendi yazdığı bir din olduğuna inanan bir insan Müslüman olabilir mi? Yani bugün diyelim ki bizim oğlumuz, babamız, kardeşimiz Allah muhafaza böyle bir fikir ortaya atsa biz buna Müslüman der miyiz? Demeyiz. Müslüman olmayan birine mevlüt okunmaz. Müslüman olmayan birine rahmet okunmaz.